Selam. Sabahleyin günaydın diye bir post paylaştım. Türkiye'nin belki de en tanınmış proflarından. İşte bir video şöyle diyor, işte baktınız karşınızda ortalama bir şempanze zihniyetine sahip. Rahat bırakın, çekin gidin işinize bakın. Şimdi bu ne demek? Ben de o çelişkiye değindim zaten. Kardeşim madem karşındakiler ortalama şempanze zihniyetinde pek iyi niyetli değiller. Akılları sadece apış arasında, şekilde şemalde. Bir de bunu birkaç tane ekleme yapayım. Belki umursarsınız, bilmiyorum. Pek kimsenin umurunda değil zaten benim yazdıklarım, paylaştıklarım. Ama önemli değil. Velhasıl. Şimdi ben çeşitli ortamlara girdim. Çeşitli ortamlarda, çeşitli insan grupların içinde araftayken dönemler geçirdim. Ve şunu anladım, hiçbir farkları yok. Bu entel dantel takımı 3-5 kelimeyi, 3-5 kitap okumuş ama hayatına pozitif anlamda hiçbir katkı sağlamayan, çünkü hayatına pozitif anlamda katkı sağlamak, kusura bakmayın, sistemde oynanan rollerin, beyaz yakalı kölelerin standardına erişmek değil. Bu köleliğin devamı sadece. 3-5 kuruş daha fazla para alıyorsunuz, ekipmanınız değişiyor. Mala, mülke, şekle, şemale, ünvana tapan gereksiz bir varlıkları sürdürüp barkod, marka olarak hayatlarını orada idame ediyorlar. Ve öldüklerinde istatistik olacaklar. Bütün o konuşmalar, bütün o hareketler, bütün o tavırlar, bütün o ideolojiler, bütün o dinler, bütün o sosyoekonomik, dinsel, kültürel yapının içinde kaybolmuş varlıklar işte. Gerçek kendini bulmayan, gerçek kendi hakkında ya ben ne yapıyorum diye soru sormayan biri orada ancak bu şekilde debelenir durur. Sosyokültürel, dinsel, ekonomik yapının içindeki o foseptikte depinir durur. Şekil, şemal, ünvan ve para için, etrafındaki insanlara önemli ve dikkate değer olmak için harcanan o zaman, o emek hepsi boşuna. Sadece yukarı aşağı maymun şempanze ayarında markalar giyen, ünvanları olan, diplomaları olan, ağzını açıp kapayıp ama temelde hiçbir şey yapmayan, kendini geliştirmek adına, çünkü bu gelişme değil, kusura bakmayın, o sadece o modalara, o şekillere uymaktır. Bir şeyler yapan insanlardır.
Şimdiye kadar kimse kalmadı biliyorum bu videoyu izleyenler. Yeterince hakaret yediler çünkü. Ama kalan varsa çıkış var kardeşim. Çıkış var. Kendini keşfedeceksin. Ben ne istiyorum, kimim, ne yapıyorum burada diye sorular soracaksın. Zaten orada kaldığın sürece o seni anında 3-5 kuruşa satacak, suistimal edecek, kullanacakların arasında kalırsan onlara dönüşüyorsun. Başka çaren yok çünkü. Oradan çıkman lazım. Ve gerçekten kaliteli ve gerçekten nitelikli ve gerçekten özelsen eğer, yani kendinsen, senin gibi insanlar bulmaya çalış. Ve bunlar lafla peynir gemisini yürütmüyor. Gerçekten bir şey yapan insanları bulun kardeşim. Emek veren insanları bulun. Kendi olabilmek için sistemle ve sistem içindeki insanlarla kavga edebilen insanları bulun. Tabii onlardansanız ya da onlardan gibi olmak istiyorsanız. Yoksa orada dediğim gibi bir marka, bir barkod ve öldüğünüzde istatistik olacaksınız. Ünvanınız, paranız, şekliniz, şemaliniz, ıvırınız, zıvırınız ne olursa olsun hiç fark etmez. Sadece yok olup gideceksiniz. Kullanıla kullanıla, suistimal edile edile, samimiyetsizce var olmaya çalışan bir gerzek olarak ölüp gideceksiniz işte. Hiç yaşamadan. Çünkü gerçek kendini keşfetmemiş insan hiç yaşamamıştır. Sadece var olmuştur.